Dur abi dur ya.
Saçını sakalını. O saçı sakalı keseceğim.
Hangi saçı keseyim abi?
Ya saçını adam.
Bana avradına küfür ediyor lan.
Furkan Şişman hairstyler yoksa body styler mı demeli? Body styler. Charlie Chaplin asmış ya. Bir kere filmini izlediysen yine. Bu adamı izleyen var mıydı kanka?
İzledim. İzledim. Charlie Chaplin'i izledim.
Ben büyük ihtimal linç yiyeceğim ama komik değil kanka. <laughs> Eski diye komik olmuyor. Benim videoları izleseydi o bastonu böyle dönüyor.
Tabii o zamanlar daha komikti. Senin videolar daha komik.
Abim adam konuşamıyor.
Konuşmuyor. Konsepti o adamın.
Konsepte var. Girişini yap da insanlar bekler. Body style. Body style.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Şişman. Yanımda Mertcan Bahar ve Hamza var. Niye geldi bu?
Niye burada bu?
Karısından nasıl şey, kocasından nasıl izin aldı?
Dediğine bak.
Oğlum siz bela mı aranmaya geldiniz lan? Bela mı arıyorum lan, gel. Senin ananı.
Nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyor.
Kaç videom var?
dört yüz altmış küsür.
Nasıl hissediyorsun diyerek dört yüz altmış video çekti adam.
Kanalın adını nasıl hissediyorsun yapayım mı?
Ama kanalın adını değiştir abi.
Nasıl?
YouTube Genel Merkezi'ne yazarım. Ne senin adın?
Furkan Şişman Hairstyle. Body Style.
Body nerede? O kim müzik açmış geziyor?
Cengiz Kurtoğlu dinliyor.
Bir de Doblo'yla geziyor. Geçsene babam, beni buraya elçi gibi gönderdiniz.
A Abi bak g***me elli ya.
Ben değişmeye geldim desene. Bak şunu söyle kameraya. Ben A, Sena mıydı?
Oo.
Nisa.
Nisa.
Apo.
Sena, karıştırdım Sena.
<laughs> Ya çok karışmayacak isimler.
Nisa'nın sözünü dinlemek istemiyorum. Tam bir erkek tıraşı olmak istiyorum.
Oo, kalın gelir ama o
Evet.
Abi kalın gelir.
tıraş.
Yani sen niye korkuyorsun bu kadar?
Abi. Yani abi gerek yok.
O kızdan ayrılacağım bir saç modeli yapayım sana.
<laughs> O zaman istemiyorum.
Bu aşkı diğerleri gibi sanmış.
Aynen öyle reis.
Nasıl?
Şey şarkısını açmıştı Nisa ne diyordu? Öyle bir aşk görülmedi. Adam rekloji sayfasında bir post beğenmiş.
Ne?
Postta ne yazıyor biliyor musun? <laughs> Bir yerde sandım onu. Bir erkeğin antidepresanı karısıdır yazıyor.
Karısıdır. Öyle değil midir?
Allah'ın dediği olur kardeşim.
Öyle mi?
Allah'ın dediği.
Öyle mi? Antidepresan senin karın mı yani?
Aynen.
Antidepresan bu arada Nihat Doğan da çok iyi yorumlar.
Peki Mabel Matiz...
Nihat Doğan çok iyi.
Gitme buradan.
Madem herkes söylüyor. Antidepresan şarkısını bir de Mertcan Bahar'dan.
Ali Sürmen, sen acı yiyemiyorsun ya.
Sürmeyen.
Antidepresanı söyle Allah aşkına. Herkes söylüyor ya.
Tamam, daha iyisini söylüyorum.
Mertcan Bahar söylerse nasıl olur?
Acılara yürüyor, korkmuyorum. <laughs> Telefonu kes la.
Bu kesinlikle kullanmak istiyorum.
Torbacı telefon.
Bazen gecelerini değil.
Label C beş baba kıyıya açıl.
Ben evet.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam.
Bilmiyorum. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
Çözemedim vallahi, çok enteresan.
Yalvarıyorum gitme buradan. O zaman Hamza'ya.
Hadi Hamza.
Hamza bugün nasıl hissediyor?
Gel.
Sormadın abi.
Sordu ya aşağı.
Nasıl hissediyor?
İyi dedi.
İyi hissediyormuş.
Hadi gel bakalım.
Hamza Bey hoş geldiniz. Body style.
Merhabalar.
Acıtıyor, acıtıyor.
Mertcan'a yıllar önce yaptığımız şeyi sana yapıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım abi. Güveniyorum ben.
Görüyor musun şu an?
Hayır.
Şu an?
Hayır.
Görüyor musun lan?
Görmüyorsun.
Hayır.
Görmüyor abi.
Tamam, görmüyorum.
Ne tepki verin.
Evet.
Ah, biraz baksaydım etraf.
Neye bakacaksın ya?
Etrafın neyine bakacağım?
Ne bileyim bir baksaydım.
Nisa kapıdan içeri ansızın gelmez değil mi?
Şu an gelirsem gerçekten sinirim.
Saçını boyayacağız.
O kim lan? Hamza Nisa geldi ne oluyor lan, korkuyorum.
Görmüyorum amına koyayım.
Gerek yok abi ya, gerek yok.
Görmüyorum.
Yemin et görmedim.
Vallahi gör.
Bugün senin kaşına falan komple bir tasarım yapıyorum.
Oha, ben senelerdir istiyorum, bana yapmadı.
Tamam.
Kaşını da alıyorum.
Çizik de atıyor mu?
Komple çizik de atıyorum. Level C beş yapıyorum.
Tamam.
Şu tipe bakın. Bir de çıktığı zamanki tipine bakın.
Beyefendi neden terörist oldunuz?
İnanılmaz. Ya bugün bir ekip çalışması yapacağız.
Mertcan abi varsa yedik.
Kokuyor, fark ettin mi? Kokuyu aldın mı?
Ya abi abartma ya.
En son ben yıkamışım.
Gerek yok abi.
Abi gerek yok yani.
Güzel. Saçı köpürmedi lan.
Kalın geldi belki de şampuan.
Kalın geldi büyük.
E Mertcan var. Evlilikten sonrasında neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Şükür ederim Rabbime.
Silahım var bile sıkarım kalbine. Pişmanlık hissi geldi mi?
Yok sıfır.
Çekiyorsun evde, oturuyorsun. Mandalina soyuyor, getiriyor hanım. Elma soyuyor.
Elma dilimliyor ağzına dedi. Ben de böyle çalış kadın döverim.
Öyle diyor musun?
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum biz gerçek erkeğiz la, Osmanlı torunu.
Gerçek erkek mi? Nasıl hissediyorsun?
Rahat.
Görmüyor değil mi?
Görmüyorum abi.
Ağzınla mı görüyorsun acaba?
Yok abi göremez.
Görüyor mu?
Ya görmüyorum abi.
Evet, görmüyor.
Ayda. Ayıp ya.
Mertcan nasıl yapalım?
Ben hiç bilmiyorum boya yapılacak mı?
Ee, bir önerim olabilir mi?
Bence sıfır vuralım mı?
Evet.
Ha tabii, nedir öneri?
Ben beyaz istiyorum. Eski Mertcan Bahar.
Reddedildi. Reddedildi.
Şu an saçına beyaz yaparsam kopma yapabilir. Bu sebepten dolayı saçını biraz değiştireceğim, böyle yapacağım.
Ha.
Ama güzel çıksın yani. Böyle before after olsun ya.
Ya gerçekten before after oldu.
İnanamayacağım bir insan biliyor musun? Adam İstanbul'a okumaya geldi. İki aydır burada. Babamı özledim dedi, kalktı Konya'ya gitti amına.
Şaka yapıyorum.
Babasına sarıldı döndü.
Ba abi babam
Öyle mi?
Bir saat bile
özledim.
Babam olabilir yani.
durmadı. Bir saat bile durmadı.
Babam iki ayla. Sen askeri sen y***ymişiz o zaman.
Abi üçe mi vuruyorsun koyayım?
Ben orayı görmedim.
Bu arada sıfır yaptım.
Abi boku çıkmasın.
Ananı.
Ya abi.
Sen farkında değilsin ama sıfır yaptım.
Abi çok iyi oldu ha.
Evet.
Ben bakayım mı bir?
Bakma oğlum, olay o zaten, konsept o ya.
Yok. Sen boş ver, sen bırak. Bak şimdi saçtaki farklılığa.
Ben?
Cidden dehşet bir fark var.
Tamam ben de bakayım ne olur.
Hala daha boya var, görüyor musun?
Evet evet.
Ben de bakayım.
Yok, bakma.
Kardeşim olay o. Video sonunda bakacaksın.
Video sonunda bakacaksın.
He.
Videoyu sonuna kadar izlersen görürsün.
Yani abone olmayı da unutmayın. Senin abonelerini söylesene, bir el atsınlar bana.
Abone olur, kafası atar onları.
Gerçekten uzun zamandır yapacağımız bir şeyi de yapacağız. Yeni kanalımın teaserını Mertcan çekecek.
Oo.
İnşallah.
Evet.
Kalın gelmez.
Kalın gelmezse yeni bir teaser yapacağım. Tamam da sakalını alacağım, maskeyi çıkarmak zorundayım.
Yo.
Ha, böyle tutayım.
Abi ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Lan bırak.
Şey yapıyorum. Ne yapıyorum bir şey?
Vallahi bakarım. Lan sen yapmıyorsun abi.
Kim yapıyor?
Lan burnum yamuldu. <laughs> Çıkar çıkar.
Mertcan Bahar'da çözümler tükenmez.
Hamza sana bir şey mi? Jiletin oğlu oldun.
Daha bitmedi.
Eyvallah.
Ne diyorsun abi ya?
Tabii çizik falan gelecek böyle.
Abi tamam da şu maskeyi doğru tut. Vallahi nefes alamam.
Tamam yaslan bakalım.
Sen bundan mı nefes alıyorsun?
Sen nereden alıyorsun? Aa!
Ne?
Ya vuruyor vuruyor vallahi.
Çiğ.
Ah de ah de.
Kaldır bakayım.
Kaldırdı.
Oyda. Taciz var.
Kardeşim kolunu dışarı çıkarsana da.
Yani abi bak.
Tacizci ben.
Lan ne yapıyorsun abi ama?
Elini ver elini.
Elini verdi lan.
Elini versene.
Ya yok vallahi vermem. Kanka fermuar sesi duy.
Versene elini.
Oğlum bu niye var ki bu örtü? Buralar hepsi kıl tüy.
Kapatak. Ne oluyor? Yapmayın ya.
Kanka ne diye duruyor?
Tacize uğruyoruz koyayım ya abi.
Ya peki Furkan abi, bu kafadaki yaralar oynamayınca geçiyormuş.
Yara var. Nasıl, ne yapacağız? Bu genetik. Mert bak yine açıldı şurası. Ya yapma yapma.
Ben mi yapıyorum anasını satayım?
Bilmiyorum ki koyayım.
Kim yapıyor?
Ne bileyim abi. Sen görüyorsun ben görmüyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Abiciğim yapma.
Tacize uğrayan Hamza Yiğit tatlı. <laughs> Bu adam bunu kesiyor, iki gün sonra gene bura böyle olacak. Bunu kessene evden.
Tamam. Tamam. Ya sen Mertcan abisi. Yapma ya. Amına koyayım abi, kesti bu ya. Kanka
Neyi kesti ya?
Ha, kardeşim ben Furkan nasıl hissediyorsun?
ne bileyim amına koyayım. Aa, çok iyi hissediyorum.
<laughs>
Kes. Aa, kesti. Abi vallahi. Of. Ya sıkıldın mı sen? Ses kasıyor Allah canına. Yapma.
Abi ya. Abi ses kasıyor ne? Peki şöyle bir oyun oynayalım.
Sağ ol.
Oy.
Kucağında Mertcan var, farkında mısın?
Hayır abi.
Seks sehpasına çevirdiniz abi burayı.
Oturacak mısın? Şöyle da...
Yok abi. Neye dönüyor? B D S M'e dönüyor video.
B D S M'e dönüyor evet. Az önce kelepçe baktım da bulamadım. Var da anahtarı yok. Onu Mertcan açar bence. Anahtarsız bir kelepçe var.
Kelepçe mi?
Ya Mertcan abi.
Ben boşuna mı TikTok'ta eğitimini aldım izledim.
Takalım buna ama anahtarı yok.
Açarım da on saniye var.
Vallahi yok anahtarı.
Polisten az mı kaçtık la?
Kendin öyle illegal illegal sanma.
Preslerim kafana.
Aa.
Aşırı yesin. Adanalılara selam. Çatışmaya devam. Oyda be vallahi ben vurmadım.
Tamam Furkan abinin şeyiydi belli.
Ayda.
Ben değil.
Hakkımı helal etmiyorum. Cehennemde yanacaksın.
<laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Bunun için. Tövbesi geçmez.
Kardeşim, iyi misin?
Efendim çok şükür.
Kestik. Kestik. Bir tane kestik.
Saatler olsun.
Abi öyle bir konsept yapsan mesela müşteri böyle gelecek uyuyor ya. Tıraş bitince kestik. Kalk hadi a**ına
Salonun adını da kestik. Hairstyle.
İlk bölüm Mertcan Bahar'la.
Ya sus sikerim.
Aynen.
Kesemeyen anten taksın. Hamza'nın son halini çok merak ediyorum.
Ben de.
Son halin çok güzel olacak Hamza.
Bakayım şu an görebileceğim bir yer var mı? Yok, göremiyorsun. Aç bakalım. Kaldır yazsın.
Gördü abi ya.
Yok, göremez şu an.
Göremiyorum vallahi.
Ayna yok ki.
Yalan mı söyleyeceğim ama?
Yalanmamış. Senin aşkın yalanmış Hamza.
Tövbe. Tövbe tövbe.
<laughs> Bize yalanmamış lazım. Peki Hamza bir şey söyleyeceğim. Ne zaman ayrılacaksın?
Hiçbir zaman.
Yarın bir gün böyle üzgün bir görüntünü şey yapmasınlar TikTok.
Olmaz olmaz öyle bir şey.
Hiçbir zaman ayrılmayacağım deyip kız
Büyük konuşma oğlum Allah.
Ya o ayrı, Allah'ın emri.
seni terk.
Allah'ın emri diyor.
Allah'ın dedi.
Bence bu kadar umut bağlama. Bence ayrıl o kızdan.
Abi yok a**ına koyayım.
Yorumlarda ne yazmışlar biliyor musun? Bunu uzun zamandır söylemek istiyorum. O videonun yorumlarında. Bu arada o video kurgu değil. Herkes kurgu diyor. Mertcan da orada. Çevir Mertcan'a.
Değil, ben de şok oldum ben de.
Kurgu değil. O da şok oldu. Bu video kurgu değil arkadaşlar. Kesinlikle insan orijinal kendi hali. Mesela birisi şey yazmış. Böyle kadınlar erkeklerin ömrünü s**iyor diye. Peki sen s**tiğini hissediyor musun? O zaman sıkıntı yok. Sana böyle davranması da senin hoşuna gidiyor.
Hayır abi.
Özür dilerim sahiben falan diyor. Boyunca arar mısın?
Ararım.
<laughs> Sonra ararsan ne der sana mesela?
<laughs>
Bir şey demez ya.
Söver bence.
Yok yok.
Bence de söver. Net söver.
Hamza The Walking Dead'e benzedim Lan ne olacak?
Smoking Ted ne ama? Yapma yapma.
Ya yapma.
<laughs>
Sana kola koyayım mı Mertcan?
Hangi kola?
Siz yakaladınız birbirinizin mizahı. Ben kestireyim çek hatta.
Yok, ben keseceğim koltukta.
Oo.
Peki Mertcan, bir film teklifi var. on beş bin dolar verecek. Ama bu film YouTube'da yayınlanmayacak. Yengem izin verir mi bu filme? Sadece pat pat. <laughs> beş dakikada on beş...
Dolar.
on beş bin dolar.
Ha. on beş milyon dolar lan.
Yok.
Buna koyarım.
<laughs>
<laughs> New York Times'ta dönsün. on beş milyon dolar. Olay para değil. Başımı sokacak bir ev alabiliyorum en azından.
Tabii canım. Ne? Arka body style bölümüne aynı zamanda ayak masajı getirmeyi düşünüyorum. Ne diyorsun?
İlk müşteri Mertcan Bahar.
Ben niye müşteri oluyorum?
Heh, sen şey yapan olacaksın.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Hamza'yı en son bu şekilde gördük. Artık bekleyin. İnanılmaz çok değişik bir şey olacaksın. En son finalde yani çok güzel çıkacaksın. Bir tek burun estetiği isteyecek, o kadar.
Şeyden peki abi, final, babalar firar.
Der. O kalitede olacak. Evet.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla.
Ne ilaç yetiyor ne antidepresan, Ali sürmeyen. Sürmeyen.
Gel senin tıraşını yapalım. Bekarlığa Veda Partisi'ne gidiyormuşuz hep birlikte.
Ha damat.
Evet.
Ha gideriz.
Bekarlığa Veda Partisi'nde ne yapacaksın?
Nasıl hissedeceğim o daha önemli bence.
Evet.
Çok güzel hissedeceğim. Yapabilirsek bir tane şart oldu yani.
Evlendikten sonra bu e, yaşantı nasıl oldu?
Bir problem yaşamadım henüz. Bir sene sonra bir daha konuşalım.
Bir sene sonra bir daha koyacağız böyle.
Konuşalım yani. Belki gene mutlu olacağım, ne biliyorum. Allah'ın dediği olur derim, daha da bir şey demem.
Peki Mertcan Bahar'ı üç numara yapıyor muyuz?
Abi her şey senin için. Ya vallahi var ya, aslında çok sevdim ama
Beni yaptık onu da, onu da, onu.
He?
Beni yaptık onu da.
Seni üç numara yapmadık ki.
gerçekten çok sevdim ama nasıl diyeyim ya, babam gibi ömür boyu üç numara kalırım. Daha da alışırsam. Çok seviyorum üç numarayı.
Yakışıyor bir de sana.
Ama zahmeti de çok fazla. Aslında daha zahmetsiz ama daha zahmetli yani. İki haftada bir gelmem gerek.
Sürekli kestirmen gerekiyor. Evet.
Hatta bir buçuk hafta, benim saçlar biliyorsun abi.
Mertcan'ın saçları gerçekten bu arada.
Mesela bak daha ne kadar oldun hikaye?
İki hafta, iki buçuk hafta.
İki haftada geldi abi.
İki hafta, iki hafta.
Sen abi çok başarılı bir kuaför değilsin ama ya.
Nasıl yani?
Ayda.
Ya bunlar ilk kez bu videoda konuşuyoruz. Ne kafamda noodle yaptı.
Ne kafanı dondurdu.
Ne kafamı dondurdum, bu buz yapıyorlar ya.
Yapalım mı buz falan?
Yok be abi. Hayır abi. Vallahi bak üstüne üstüne gelir.
Nadal yapıyor.
Abi yapma.
Nadal. Şu an yanıyor mu?
Aa!
Değil, sıcak yanar.
Aa, yanıyor vallahi. Abi vallahi atıyor, kaşınıyor.
Bana bırak.
Abi vallahi yanıyor. <laughs> Vallahi yanıyor, al.
Tamam.
Al al.
Tamam. Bir dakika.
Ya, yanıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu bu şekilde bıraktım. Sen kendini nasıl alacaksın? Hadi bakalım.
Arkaya atar.
Kendini yakarsın ki.
Abi tutmasa örtüyü. Nasıl alacağım diyor. Böyle alacağım işte.
Tamam.
Ha, vallahi dökülür, al şunu. A**ım göremiyorum da.
Dur, nadıl koyacağım ben.
Dur dur abi.
Nadıl.
Noodle ne aga ya? Noodle, noodle o amına.
Nadıl makarna yapmayalım ya.
Vallahi kafam yanıyor.
Tamam bırakıyorum. Dur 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 dur. Dur.
Yanmıyor diyor bir de. Dokunsana bir.
Sıcak.
Elini beş saniye tutamaz.
Bakayım.
Bak tutamıyor.
Tamam.
Oo, harbiden yanıyormuş. Bu arada yani nadıl yapsak yaparmış.
Yapılır.
Şu dilimi sik.
Abi ne yapıyoruz bugün?
Aynen. Boyamak istiyor musun?
Vallahi hiç çok kararsızım ben. Yani o üç numarayı vurduktan sonra
Şimdi saçını uzatacak mısın? Saçını uzatacak mısın?
<laughs> arkadan bağlamayacağım. Şu anki gibi uzun.
Bu arada gerçekten söyleyeyim, kameraya söylemiyorum. Üç numara da harbiden çok yakışıyor sana.
İşte o, o yüzden korkuyorum zaten.
Çok yakışıyor.
Nasıl hissediyorsun?
Nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum abi.
İyi mi hissediyorsun?
Aynen.
Nasıl olmuş ama?
Güzel olmuş abi.
Bence böyle güzel. Böyle bırakalım.
Biraz daha sarı olsa belki olurdu.
Biz hangi ara saçı kestik, hangi ara boyamaya başladık?
Nasıl yani?
<laughs> Özür dilerim.
yedi ay sonra ilk kez saçımı boyatıyorum. Türkiye Cumhuriyeti ayakta.
Uzun zamandır senin saçını boyamıyordum. Artık dedim Mertcan'ın saçını boyama vakti geldi çünkü eski takipçileri.
Abi ben üç numarayı çok alıştım. Çok da sevdim.
Takipçilere soralım bence. Biz bayağı düşündük.
Boyadık artık ya.
Yok, boyam, boyadıktan sonrasında da şeyi düşünüyorum.
Oo. Ha vurabiliriz.
Yani yok, durmayız. Durmak yok. Yola devam.
Ben şunu düşündüm. üç numarayı çok seviyorum ama üç numarayı vurunca bir daha uzatıp boyatamazsın. Ama boyatınca üç numaraya vurabilirsin.
Aynen öyle. Ee, insanlar aynen.
Boyayalım soralım. üç isterlerse üçe vururuz ama.
Üç isterlerse üç yapar.
Niye ben insanlara göre yaşıyorum?
Evli adam saç mı boyatır ya?
Bu ön yargılarınız batsın.
Evlenmişsin, saçını falan boyatıyorsun.
Eee ne yapalım?
Yapılır mı oğlum bu?
En son söyleyeceğin adam. <laughs> Benden önce söylemen gereken adamlar var. Döner mesela.
Evlenmişsin evet.
otuz iki yaş am.
Mor yapıyor.
Mor yaptı bir de saçını, evet. Uf çok yanıyor.
Ne abartıyor.
Çok yanıyor oğlum benim.
Abartıyor ya.
Yok yok abartıyor.
Abartma, abartma, abartma.
<laughs> Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım çözülmüyor.
Oo.
Onu tavana kadar uzatacağım mı?
Uzatayım mı?
Bu kalın gelmez mi?
Kalın geldi ya.
Şimdi şeyler toplanmıyor. İsrafsınız. Sürekli israf.
Yine şovunu çektin abi. Benim yarim inci takar. Gerdana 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 gerdana.
Gerdana gerdana.
Yanıyor bu arada. Ciddi diyorum yanıyor. Vallahi yanıyor ya.
Şimdi bunu yıkayacağız.
Ben bekliyorum.
Sen rahatsın. Seni yıkayalım.
Geldim abi.
Tamam. Oo, saçın çok güzel oldu.
Abi bak. Abi.
Hamza ne zaman ayrılır?
Abi Allah Allah.
Ben senin eziyet çekmeni istemiyorum anladın mı?
Abi sıkıntı yok. Ben sana sadece şunu söylüyorum, söylüyorum abi.
Ölüyorum.
<laughs>
Ne yakışacaksa bence o yapılmalı.
Ya gri hep yapılır.
Sen ne yakışacaksa
Bir daha yap.
Ben mavi, ben...
söylemeden yap.
Hop.
Hayda.
Abi ya hangi renk?
Sen boş versene beni. Bana bırak kardeşim, gerisi bende ya.
Oo, nasıl bir renk bekliyor seni?
Sen... Bir şey soruyor, cevap versene.
Ha? Bana mı dedin?
Oha dedin ya. <laughs> Ben bu çocukla video çekeceğim. Bir gün getir onu bana.
Bekir'le mi? <laughs> Nasıl getir onu bana? Kafeste mi getir? Cidden ama onun beğeneceği bir saç biliyorum. Eminim hatta. Ama yanlış hatırlıyormuş. Aha. Sana bir şey mi?
Oho.
Bu ikisine aşık Hamza. Mesela doksan dakika maç oynasın Hamza ayaklarını koklar.
Nasıl yani? Kim onlar?
Sen bak kim sence?
Dua Lipa mı gösterdi?
<laughs> Futbolcu diyoruz lan. Dua Lipa ne?
Ha.
Hayda.
Hayır ne
Hayda.
Nasıl ya?
bileyim.
Dua Lipa'nınkini yalarsın ayağı.
Ya, ya dua.
Hayır. Güzel kadın. Dur boğuluyor. Bakın. Abi sıcak sıcak vallahi sıcak.
Normal.
Nasıl normal?
Vay vay. Dua Lipa için dua etsen.
Ya abi hadi daha.
Bu yanar.
Hadi hadi.
Bu abi deli a**ına koy.
Hayır.
Yapar yapsın.
Hayır hayır.
Niye?
Yanar.
Ney?
Koltuk.
Ananı s**.
<laughs>
Ya abi yok oturma.
Bir şey yok lan, bir şey yok. Şimdi götüne, götüne bir çakma.
Hayır hayır hayır.
Bas çakma.
Bas bas çakma.
Lan bas çakma.
Lan yapma
Bas çakma bas.
Dur.
Bas.
yapma yapma.
Bastım lan
Bas bas.
Lan yapma.
çakma. Mbappe veya Neymar gibi olsaydı saçı.
İstemiyorum ben, kırmızı istiyorum.
Şu an Furkan abinin ayağı altını yalamaz mıydı?
Yalan.
<laughs>
Çok Yakışıklı olacaksın bak.
Vallahi.
Oğlum tipin falan değişecek. After'ını yorduktan sonrasında var ya off diyeceğiz. Hamza korkudan osuruyor.
Niye yalan yanlış haberler?
Artık çekme işlemi senindir kardeşim.
Oo. <laughs> Tamam dur Hamza.
Kanka sen ne? E, aa! Kanka, Allah çarpsın.
Oğlum niye yaptırdın o zaman böyle?
Aa, normal ama.
Çek çek çek. Kanka aa lan ya aa!
Tamam.
Oğlum mal mısın ya?
<laughs>
Olmaz öyle Mertcan.
Abi yavaş aa!
Babam bu başka türlü çıkmaz.
Aa abi yavaş. Oğlum ne yapıyorsunuz?
İki daha.
Aa! Aa! Abi! Allah çarpsın.
<laughs> Dur Hamza.
Dur ama Hamza.
Ama güzellik acı ister.
Aa, güzellik acı.
Tamam git sen. Sen git.
Tamam lan tamam.
Git.
Ya.
Aa! Bir de çekebilsem.
Hamza abartmadın mı? <laughs>
Kanka. Aa!
Tamam.
Abi terledi bu. Bir daha yapılacak ya.
Aa! Kulağım.
Baksana hiçbir şey almadı. Oo, niye terliyorsun oğlum?
Kanka nasıl alınmadı ya?
Her ağda yattı zaten orada. Baksana ya. Furkan buna bir daha yapmak lazım. <laughs> Oha ne getirdi?
Lan gel gel.
O ne abi?
Gel gel temizleyeceğim gel.
Sıçayım lan.
Pamukla çıkaracağım.
Acıyor acıyor. Oo yanıyor. Abi çok yanıyor. Oo yanıyor.
O ne lan?
Dur pamukla şurası kanamış biraz da.
Abi nasıl biraz ya?
Ah. Abi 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 yanıyor.
Dur dur vallahi dur abi. Şş, normal değil ama.
Normal temizleniyor ya.
Abi.
Dur abi bu kan göremiyor.
Abi saçmalamayın.
Dur Hamza.
Abi yapma yapma.
Dur dur kan göremiyor.
Vallahi yapma.
Vallahi kan görmüyor.
Abi bir bakayım amına koyayım.
Ama Şş, kan göremiyor dur.
Lan mantıklı mı amına koyayım
Bekle.
Dur biraz temizlemem lazım ya.
abi? Lan bir bakayım.
Et beni falan varmış.
Şu kolonyayı versene.
Bir bakayım.
Tamam dur.
Kolonyayı ver.
Abi bakayım.
Et beni vardı.
Tamam dur.
Et beni.
Lan bakayım bakayım.
Kolaya dökme daha çok yakar.
Abi
Daha çok yakar.
Ama ama mikrobunu kırmam lazım kardeşim.
bakayım. Oo abi.
Tamam kardeşim.
Mikrobu.
Of lan bir dur bakayım.
Tamam dur. Oğlum kan görme.
Oha.
Dur
Abi
Görme.
mikrobunu kırmam lazım oğlum.
oha. Abi hayır yanmıyor.
Biraz daha kolonya süreceğim dur.
Tam şurada abi et beni orada patlamış amına koyayım.
Abi ya saçmalamayın.
Şuradan patlamış herhalde. Kulağın arkasında zaten. Ya kulağı çektin ya, kastırdın ya, ondan oldu işte.
Kulaktan değil abi et beni gibi.
Bak bak burada bak. Dur çok
Abi dur
Ananı
kıpırdatma.
bir.
siki.
Çok kıpırdatma.
Abi ben var orada. <laughs>
Bir.
Kastırdın ya kulağı, ondan oldu işte.
Ya vallahi komik değil.
Furkan gitsek mi?
Şunu çekmem lazım.
<laughs> Neyi çekiyorsun abi saçma mı kanser oldum.
Abi çekme ya.
Ya sen
Daha bir şey
Çekme
şu şey yapsana.
çekmeyin ya.
çekme tamam tamam.
Tamam o zaman şunu tut.
Aa!
Dur dur.
Kan taşı yok mu?
Abi bir
Şunu tutayım şunu.
Tamam dur ben
dursanıza.
Dur.
tutuyorum abi.
Tamam sen tut, ben kan taşı getireceğim dur.
Tamam.
O ne demek amına koyayım?
Kan taşı temizleyici.
Onu soruyorum kan duruyor. Dur oğlum dokunma.
Biraz canını yakacak bu, tamam mı?
Dur bekle.
Dur. İsteyerek yaptım sanki ha. Biraz canını yakabilir.
Abi bastırıyorum, çok bastırıyorum.
Dur ama içine
Tamam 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 acıdan
Ba
işlemesi lazım dur.
dur.
abi. Aa!
Acıdan o.
Ya abi koyayım, arayın o zaman ambulans falan, polis falan.
Çok çektin ya.
Videoda amına koyayım. Buraları blur alsın Fatih.
Buraları blur at Fatih.
Yayınlanmaz bu video.
Abi bunu sıkan amına. Ya.
Ağladık.
Boya lan o.
Ya göstermedi mi?
Ama ağladın kanka.
Aa!
Boyaydı o.
Allah çarpsın korktum.
Evet evet ağladı.
Ay göstermiyor da koyayım bakayım diyor.
Boya lan boya, böyle bir şey mi?
Abi ama buna ağda gelmedi ya.
Kanka.
Gözleri dolmuş. Abi bir de bunu
Gözleri.
Oğlum kan tutuyor beni abi.
abi kan tutuyor. Bayılırdı direkt ya
Valla.
Allah çarpsın.
vallahi. Biraz daha gerçekçi olsa Hamza şu an lütfen kırdardaydı.
Lütfen Mertcan özlemiş misin eski hallerini?
Abi vallahi özlemişim ya.
Ha?
Bir tuhaf oldum şimdi ha.
Değil mi?
Çok iyi oldu.
<laughs> Değişiksin.
Yani gençliğimi geri verseler yine bu saçı seçerdim ben.
Yakışıyor sana be böyle değişik.
Değil mi? Ama bir tık uzun mu oldu ya?
Ha. Daha da uzun olması gerekiyor hatta. Sen eski saçları sen eski saçlarını unutmuşsun.
<laughs> Ama da inçliler gibi. Ne diyorsun ya?
Tabii canım.
Daha mı uzun mu?
Sen ne uzun kullanıyorsun canım.
Saçmalama abi ya.
Tabii.
Şu an sen kesmeyi üşendin şu an.
<laughs> Yok yok vallahi güzel.
Keseyim, sıkıntı yok. Ama şu an kaldırdım ya saçını, ondan dolayı öyle. Hamza'nın kaşını yarrağı.
<laughs> Hamza da benden özendi hemen boyattı
Abi.
Evet.
ya.
Kanka sen benden gördün lan.
Gece saat iki yaptık ha.
Harbi saat iki oldu abi ya.
Gece ikide Mertcan Bahar'a hizmet veriyoruz ha.
İzmir ayak seansı.
Yaslan bakalım aslan.
Aa ama onun çizik geliyor ha.
Şimdi ama yaslan.
Ha bu TikTok'ta şey görmüştüm, doğru mu? Hapşırınca çizik atıyor. En arkada.
Evet, evet. Bundan sonra yarılıyor falan. Senden bir şey rica ediyorum. Telefonunu çıkar ve yengemi ara. De ki nasıl olmuşum aşkım?
Mbappe Prime dönemi gibi. Şu pozu versene ama.
Değiş.
Nasıl? Oğlum ne gülüyorsun? Nasıl nasıl?
Salak mısın?
Ne?
O hareket ne?
Salak mısın sen ya?
Mbappe'yim işte. Bak.
Boydan.
Nasıl olmuş?
Güzel, çok güzel.
Beğendin mi?
Allah Allah, çok şaşırdım.
Yüzler güldü ya.
Senin şu an tepki vermen gerekiyordu. Sen neden güldün?
Çünkü güzel <laughs> ne diyeyim?
Ben şaşırdım şu an.
Değil mi abi?
Adamın saçını boyadı.
Hayır çalışma.
Sevgilisine o kadar laf ettim ve sevgilisi tepki olarak güzel dedi.
Güzel güzel, vallahi güzel.
Bu mu güzel ya?
Sadece kaşını beğenmedim.
Bak dediğine bak. Bu mu güzel diyor abi, ayıp ediyor.
Bu mu güzel oğlum? Yani kaşını beğenmemiş kız. Tamam, kaşı komple kesiyorum o zaman.
<laughs> Hayır ben istemiyorum.
Tamam gel o.
Emre büyük geldi.
Oğlum sevgilin istedi.
Ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Bitti. Ya sevgilin istediyse bitmiştir o. Hadi gel.
Yok abi vallahi yok. Yeter.
Bak kızı üzme oğlum kız.
Çok teşekkür ederim.
Abi sen jileti daya, hareket ederse kesilecek
Tamam sağ ol.
Aynen öyle.
zaten önce.
Abi yok vallahi yok.
Tamam çıkar abi jileti.
Allah çarpsın kaçarım. Ya bırak. Abi yok.
Hareket edersen
Omuzlar.
Vallahi.
kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Hepiniz kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Kapat.
Hoşçakalın.